Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bakın siz bana oyun söyleyin. Bakın bende Jurassic World World var. Ya bu mod işte Ucraft var, Melon Sandbox var, Craft One var, Minecraft Trial var. İşte onlardan birisini seçin ve ben de öyle oynayayım. Siz de izlersiniz beni, nasıl fikir? Ama şöyle yani şey short videosu yapmayacağım. Edit falan filan yapmayacağım. Gideceğim video olarak yapacağım. Hem de er- ekran kaydıyla. Niye söyleyeyim mi? Ben de öyle. Ekran kaydıyla oluyor. Büyük ihtimalle sizde de öyle oluyor ama. Sizde de öyle oluyor bence. Neyse arkadaşlar. E, siz oyunu seçin. Sonra yorumlara yazın hangi oyunu oynayayım. Sonra da onun videosunu çekeyim. Hadi, bay bay. Bu arada yorumlara yazacaksınız. He. Ya bazen kısıtlı mod e, yapabiliyor YouTube. Yani ben yorumları açıyorum. Sonra da kısıtlı mod çıkıyor. Ya YouTube bana sal ya. Açık olsun, açık olmasın, duraklatılsın, kapak ay kapatılmış olsun. Yani ben e, yapayım öyle yap. Ya sen niye yorumları kapatıyorsun? Ya da yorumları e, kendine göre kapatıyorsun. Yani ben yapayım daha mantıklı. YouTube niye yapıyorsun böyle şeyler? Bak yanlış anlaşılacak. Neyse arkadaşlar, hangi oyunu istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu hatta bir daha göstereyim. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Gibi.